Vekili, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekili, Sayın Protokol Üyeleri, kıymetli Bakırköylüler, sevgili öğrenciler, Cumhuriyetimizin 98. Yıl dönümü münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nın yeni bir yıl dönümünü daha büyük bir heyecan ve coşku içinde kutluyoruz. Türk ulusu bugün gelişmiş uygar ülkelerin benimsediği bir sisteme, Cumhuriyete Kurtuluş Savaşı'nı vererek kavuşmuştur. Gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu siz yaşatacak ve idare ettireceksiniz diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün tutuşturduğu bağımsızlık meşalesinin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaştırıldığı gün olan 29 Ekim bu güzel bayram hepimize kutlu olsun. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma programını arz ederim. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Hava Harp Okulu Komutanlığı bando gösterisi, kapanış. Kaymakamımız Sayın Nazmi Günlü, kaymakamlık çelengini sunacaktır. Arz ederim.